Ama resmimin güzelliğini göstereceğim. Resmimin güzelliğine bak.
<laughs> Kestik.
Ya bitir ya böyle video.
Hello, yeni kanala hoş geldiniz. Konuş.
Merhaba, bu kadar.
<laughs> Abimiz çok sigmadır. O sırada ben.
Metin ne yapıyorsunuz siz acaba? Pembe kokar.
Pembe kokuyor.
Pembe kokmaz çünkü
Böyle videoyu.
28.000 kupa olmaya
Nerede video çekiyorsun? Ben video falan göremiyorum.
şuradan çekiyorum. Ya şu an
55, 56, 57, 58.
30.000 kupa olmaya çalışacağız bu kanalda. Onun dışında da kasmaya devam edeceğiz ama ilk önce bir 28.000.
Neyse.
Hepsiyle oynayacağım.
Mete ile sanırım aynı yerdeyiz. Ama hep bilmiyorum.
Şu an futbolum var.
Yani bilmiyorum.
Futbolum kaça göre? Anne kaçta?
45 geçe.
Futbol.
5'te.
Yani kaç dakika?
Buçukta giyinirsin.
Buçukta giyinirsem
45 geçe gidiyoruz.
o zaman bir 15 dakika buradayım.
40 gece evden çıkarım.
Ya niye oynamıyorum ben?
40 gece evden çıkarım.
Oyna.
Oyna, benimle oyna.
5, 45 gecede şeyleri alacağız Gürhanları.
Neyse kendim ben kendim oynayayım.
Ya yapamadım. Oğlum Spike hile gibi ama işte.
Evet, sana bir at çizeceğim şimdi.
Başlıyor bak yine.
Bir at çizeceğim şimdi. Sen bana at çizmeni istedin.
İşte sorumlusu bizim takımın yönetimi. Aha aha.
Ama sonra arkasına istediğim başka bir şey olacak. Tamam mı?
Bu ne ya? Sonsuz ulti. Hocam Los mu oynuyoruz?
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar bir şey göstereceğim size. Teyzemin resmi çok güzel.
Lara yüzümü göstermiyorum. Bu arada kuzenim Lara.
Teyzemin resmini görüyor musunuz?
Çok ses çıkar.
Yarım saatte çıkacağız dedim.
Ya onu babam yaptı.
Alma.
Hangi takımlısınız yoruma yazın.
Teyze arkasının böyle olduğunu biliyordun değil mi?
Bugün Fener ve Beşiktaş kaç kaç biter onu da yazın.
Şimdi ise
Devlet evden çıkmıyor.
Çok takipçim var zaten ilk videom olduğu için.
<laughs>
Hile gibi şu Shade ya. Shade. Neyse.
Kızlar sana.
Ben de.
Oğlum ne yapıyorsun?
Teyzeyi içine gidecek.
<laughs> Oğlum ben kendi oynamayacağım birazdan.
Ben de. Çünkü ben kızım.
<laughs> Oğlum ben bunu paylaşmam ya. İnadına paylaşacağım.
Olur mu teyze?
O yüzden onu konuşuyor.
Teyzeciğim, annem seni almaya gelecek mi? Başka bir yere gidecek.
Mete.
Mekşah sen beni izlemeye mi geleceksin?
Ne? Evet.
Hiç çocuk olmayacak yani.
Geleceğim. Geleceğim. Ya bitsin Allah aşkına. Gitmiyorum.
Babamla
Yanlışlıkla engelledim.
Mete yaptığım maça bak.
söylediğim babam.
Beşiktaş Fenerbahçe. Bence tahminim böyle
Şey yapacağım.
5-0. Beşiktaş.
bu biraz gollü olur.
5-0 Beşiktaş.
3-1 ya da 3-2 Fener alır. Beşiktaş'ın morali bozuk ama morali bozuk olmasa Galatasaray'a
Ya ne alaka? Derbide ne olacağı belli olmasın.
evet aslında doğru söylüyorsun ama Galatasaray'a 5 attığı kadroyla falan o güvençle oynasalar Beşiktaş vallahi 5 atar Fener'e.
Atacak zaten.
Ama şu an moralsizler. Belki moral kazanmak için güzel oynarlar.
Tamam hadi sus.
Öyle yani.
Sen kendi oyununu oyna. Ben her şeyi oynuyorum burada.
Kenji'yi değiştireceğim. Şöyle şehit kasalım.
Çağlar'ın ayağından bir kaymış.
Fenerli arkadaşlar gelirse.
Vallahi geldi.
Bu arada ben Galatasaraylıyım ama Antalyaspor'u daha çok seviyorum.
Ben Beşiktaşlıyım.
Geldi.
Aslında Galatasaraylıyım da Antalyaspor'u da severim çünkü Antalya'da yaşıyorum.
Akşam 7'de antrenmanı varmış orada.
Beşiktaş. Tüm Galatasaraylılar şu an Beşiktaş'ı tutuyor.
Ben belki Fener'i tutarım ama
Aynen.
Güzel.
ne bileyim, Beşiktaş 5 atınca çok abarttılar. O yüzden gıcık oldum.
Aynen sırf onun için öyle.
Ben niye bu kadar kötü oynuyorum bugün? Normalde yani 27.000 kupa nasıl oldun dersiniz. Bu arada en yüksek kupam Dynamike.
Sen Fenerlisin, sus Mete.
Çöp kız.
Ya bana ne yazar? Lan vur ileri. Pas. Ben atacağım. 1 EI. Bu arada arkadaş eklemek isterseniz oyuncu kodum Secure 1 EI.
Kimse eklemek istemez.
Çöp kedi.
Göstereceğim. Bir daha.
Çöp kedi.
Çöp yedine.
Çöp adam kedi.
Ha.
Oy Paulista.
Kulaklarını çizmemişim.
Gol mü?
Çöp kedi oldu bak. Tam çöp kedi oldu. Bak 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 bak.
Çok iyi kaydı da.
Tam çöp kedi oldu.
Polis de faul yapmış.
Ne alaka?
Olmadı mı?
Gedson.
Ben de. Mahkeme size adalet.
Çöp
Lan topu takıldı. Ya abi botluğuma bak ya.
Bir
Çöp ağaç.
konuşuyor.
Çöp ağaç ne demek?
Çöp ağaç.
Çöp adam ağaç şekli.
Şu kanser ediyor işte o aksesuarı yokmuş lan. Niçin?
Bir lira.
Mete annem diyorum. Teyzemin çöp aç dediği çöp adam aç.
Çöp adamı aç diye bir şey mi varmış? Oy!
Bakın ben de sanatsal çalışma yapıyorum.
Oy!
Oy! Udokai.
Ne yaptın? Niye bu kadar coştun? Evet, çok kötü oynayarak haksız bir galibiyet aldım. Şu an GG Mortis Lavey büyük bir ihtimal onun da YouTube kanalı var. Emir Mortis Kill You.
Ya
Emir Mortis Kill You'ya da abone olmayı unutmayın.
boşluksuz bu arada.
Babaanne mi?
Evet. Mortis fotolu. Benim Osimhen zaten.
Serseri Mortis var.
Serseri Mortis, evet. Şöyle bir Mortis demişken Mortis mi oynasam?
Gol yedim.
Ehe, Beşiktaş gol yedi. Bu arada canlı maç değil ama Melihşah FIFA'dan oynuyor şu an.
Ama ya
FCFC.
ismimi verdi.
Bu arada açıklamayı bilmediğim için ne bileyim ben yazdım. Gol mü yedin? Yok, yememiş.
Hayır. Atacaktım böyle çok karışık oldu Lima konusuna karışık.
Şöyle bir Leon oynayalım. Eski main'im. Bir türlü 25 rank olamıyordum.
Maxi!
Ama şimdi 46 rank Dynamike'ım var.
Mert! Ahtapotun öldü.
Sizlerle birlikte Dynamike'ı da 50 yapmayı düşünüyorum. Ama zor olacak biraz, o yüzden şüpheli. Bu arada kulüp 4A yüksek kupalı kişiler gelsin ama ayrımcılık olmasın, isteyen gelsin.
Ama 25 kupa özele 25 bin.
Bir sürü vs atıyoruz ama hiç kimse oynamadığı için gelmiyorlar, siz gelin. 4 kişi vs atıyoruz mesela. Hani Piper haritası var ya, böyle bomboş harita, işte o haritada. Ama yani öyle yani, ne diyeyim.
Ne diyeyim?
Da ilk videom. Tecrübeli miyim?
Evet.
Tecrübeliyim. İlk videodan.
Uf!
Aslında tecrübeliyim de işte.
Baba.
Kullanmıyorum yani, arkadaşlarım üzülmesin diye.
Aynen.
1000 abone olurum ben. Vallahi diyorum. Bir haftada 1000 abone olmazsam
Sence bu videoyu kim görür ya?
arkadaşlarım görür.
Karşısına çıkar ya görür yani.
Mete ben tabletimden ve annemin telefonundan sana abone olacağım. Ve like atacağım.
<laughs> Like'a gerek yok bu arada, ben dilenci değilim. Şarjım az kaldı.
Hemen şöyle bir Michael Jackson atlaması yaptım koltuğa. Neyse öyle. Oğlum hiper şarjımı basamıyorum ben. Ben hiper şarjımı basamadım. Ya tabletin altı işte. Ne diyeyim.
Oh!
Kaç dakikamız kalmış? 5 dakika kalmış oğlum. 10 dakika video. Neyse tanıtım videosu. Benim adım Super Goat.
Tanıdım. Gerçek adını değil biliyorum.
Gerçek adım değil tabi oğlum. Super Goat diye Türk isim mi olur?
Olur.
Yine kötü oynayarak kaybettim. Topa Neymar kadar hakim Lewandowski.
Mete seni çekeyim mi Inter maçını?
Yok ben almayayım.
<laughs>
Inter Akademi'ye gelmeyi unutmayın. Takipçilerim için konuşuyorum. Takip etmeyen gelmesin. 75. yılda renkli notaların orada. Gerçi nereden bilecekler ki ben kime anlatıyorum? Videoyu gören de olmayacak. Aga be. Of.
İlk yarı bitti, yeniliyor.
Neyse. Hangi karakteri seçecektim ben? Ha Piper.
Piper niye seçiyorum? Leon'u seç.
Ne oldu, bunu almadılar mı bugün?
Aldılar.
Vermedim.
Vermedi.
Niye?
İşte.
Kızmadılar mı gelmeyince?
Hayır.
Hayır sormadılar ki. İzin kağıdı bu arada. Açık kolejine de gelmeyi unutmayın.
Reklam yapıyorum geldi.
<laughs> Evet bu reklam
Reklam videosu. <laughs>
videosu. Brawl Stars reklamını yapamam. Başladı Brawl Stars'a. Oy. You front ninja melan more. You want ninja mention do.
Ne söylediğimiz anlaşılmayabilir bu arada. YouTube sesleri çok kısıyor ya.
Sesleri kısması kötü işte. Bu arada videoyu sesi fullleyerek izleyin.
<laughs> Hayır hayır oğlum, belki kulakları sağır olsun.
<laughs> Şaka şaka. You drum ninja million. Duymazsanız açın işte ya, ne diyeyim.
Aa, zaten o yüzden eklemedi kesinlikle YouTube öyle şey.
Ciddi misin oğlum? <laughs>
Aa!
Minecraft videosu da gelirse gelir.
Gelirse gelir, bu nasıl bir söz ya?
Gelirse gelir işte.
Gelse gelir mi?
Dur yanlışlıkla kulübe.
Masuaku.
Oğlum kulüpte yazışmalarımızı acaba duyuyorlar mıdır? O sırada Mira'nın arkadaşı izler ve ona yaptıklarımızı görür.
Sakın verme.
Resmin güzel.
Şaka şaka bu arada, ona hiçbir şey yapmadık. Sadece Melikşah yani arkadaşıma bulaştığı için onu kulüpten attım.
Güzelliğine bak. Ve resmimin güzelliğine bak. Resmimin güzelliğine bak.
Ben bayağı.
En yakın arkadaşınızı sakın bırakmayın.
Teyze resmimin güzelliğine bak.
Oo, bu arada çok iyi çizmiş.
Bence de.
Bence de.
Adam gitmiş Ronaldo çizmiş.
Ronaldo demişken Ronaldo adlı birisi geldi tura.
Var mı?
Oğlum ben hiçbir şey yapmadım ki. Yakında düşman yok. Bruh. Rekonat error. Roblox açılınca o da gelecek inşallah. Açılırsa.
Açılmaz.
Açılır.
Oğlum ne biçim video?
Ocakta açılabilir ama.
Hiçbir şey. Dur hasarıma bakmam lazım. 80 vurmuşum, bir kişi öldürmüşüm. <laughs>
Robot bana ne çalım atıyor oğlum, böyle çalımlar mı olur?
Profesyonel almışsındır oğlum. Profesyonel.
Adamlara koyuyor.
Ben birazdan gideceğim. 2 dakikamız kaldı. Son turumuzu yaparız.
Oh!
Bu arada Emir Evrim oynuyor. Senin hesabın değil mi? He, Asil oynuyordur.
Asil ya. Asil hani bırakmıştı Brawl Stars'ı.
Raşit dedi onu da ilk önce
Hayır, bana kendisi de gelip söyledi.
yedek hesaplarımı da göstereceğim birazdan.
Bence benim hesabıma biri girdi.
Emir girmiş olabilir mi?
Emir.
Çünkü Emir şu an online değil.
Emir.
Bakacağım birazdan.
Tamam, yapacağım.
Bakacağım derken yani pardon. Bakacağım.
Davet at ona.
Hiç yakıştıramadım.
Kupamı düşürecek ya.
Lan mantıklı. Yani Emir için mantıklı, pardon.
Bilerek gelecek benim kupamı düşürecek, ben daha çok kupayım. Tamam.
O sırada Edgar'ın 0 kupa yapar.
Yapsın.
Oğlum Edgar'ın lan 20 kupa düşer bu.
Sonuçta aynı rütbe kalıyor. Ne olacak?
Mahkeme size adalet.
Hayır, Edgar kasma, kolay boşver. Sıfıra düşerse ben bir daha yaparım.
Aynen yaparsın.
Kolay ki.
Sıfırdan tekrar aynı kademeye. Oğlum 44 kademe değil mi zaten?
Evet.
Nasıl yapacaksın sıfırdan?
Kolay.
Ama 44 rank adamlar gelecek.
Hayır. Sıfır kupalı adamlar gelecek.
O zaman ben de yaparım.
Zaten.
Hatta daha basit olur.
Zaten.
Bu arada ölmemek için yaptım onu. Boşa bastım demeyin bak valla.
Lan geri.
Döner efsanesi de oynayacağız.
Döner efsanesi ne? He. Penaltı yaptım.
Çok boş bastım.
Kırmızı kart yedim.
Kim kaldı? Juju mu kaldı? Dur. Brazil.
Lan doğru yeri tahmin etmişim. Tutamadım Evet ya. Hadi çöle geçirdik.
Oğlum ne yapıyorsun sen? Bizim evimiz ne yaptı? O sırada benim videomu izlemiştir. Bu arada şu an ben YouTuber'ım ve benim videoma çıkıyorsunuz. Karşıdaki kişiler için söylüyorum.
Ne? Ben videoya mı çıkıyorum? Oh my god.
<laughs> Sen ne alaka?
Evet, ben videoya çıkıyorum.
Ben buna kızacağım abi. Sen bot gibi öldün orada.
Kime kızacağım? Bana mı kızacağım? Bana mı kızacağım?
Ya yürü git.
Niye?
<laughs> Tam koş git o zaman.
Aa, bu arada hatırladım. Bak Melikşah'ı yenmiştik arkadaşlar biz basket yarışmasında.
Yalan.
Tam 150 tane sayı yani 150 çarpı 2.
Ya bunlar potayı kırmışlar.
<laughs>
Gelmişler. Sabahtan beri ellerinde pota
Bu son turum bu arada.
Arkadaşlar bu arada söyleyeyim.
atlıyorlar atlıyorlar.
Pota dediğimiz gerçek pota değil. Kağıttan pota.
Kağıttan pota.
Kağıttan değil o, kartondan.
Kartondan pota.
Ve 25 rank yapıp bitirdim.
Ve söyleyeyim.
Burada görüşürüz bu arada.
Evde pota yaptık kendimize böyle.
Lan senin hesabına girmiş Emir. Dur izleyeyim mi bir? 17.800 olmuşsun.
Oh. En azından kupa kasıyor.
Ama ben
Arkadaşımın hesabına sürpriz kupa kasıyorum. Part 1.
Bu arada öyle bir şey yapmaz yalan.
Lan Edgar'ın da oynuyor. Ama çok iyi oynuyor lan.
Hadi Mete.
Çok iyi oynuyor derken yani. Bu arada kazanıyorsunuz.
Güzel.
Ve emoji bastı.
Adam olsun yani.
Hadi.
Tamam. Şu 2, 3, 4, 5 gelince devam edeceğiz ama
Bunları açtın mı annendir.
Fener Beşiktaş maçını da şey yapacağız. Sonra işte. Öyle. Kazandı bu arada Melikşah. Sıkıntı yok. Şimdi 25 rank yapıp Piper'a çıkacağım.
Gel.